Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Kit Server nasıl kuracağımızı göstereceğim. Şimdi Kit Server'i indirdik. Bir WinRAR dosyası. Bu Kit Server on üçü program, e, P E S'in kurulu olduğu yere. Konami P E S on üç. İşte buraya atıyoruz. Şöyle olacak. Buradan indirdiğimiz M G dosyalarını böyle atıyoruz buraya. İşte stat yaması olsa, yani her ne olursa example root img dosyasını atıyoruz. Sonra burada manager'a geliyoruz. Yok, önce öncelikle özelliklere girip salt okunur kaldıracağız. Yani şu vaziyette olması lazım. İşte manager'a girip atak deyip oyuna yönetici olarak girebiliriz. Yani düz açsak girmez. Yönetici olarak çalıştıracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.